Merhaba, yatay geçiş yapmayı düşünen arkadaşlar tarafından merak edilen bir konu var. Ee, biliyorsunuz ki yatay geçiş dediğimizde iki geçiş aklımıza gelecek. Birincisi M Y P ile, yani merkezi yerleştirme puanı ile geçiş. İkincisi de not ortalaması ile geçiş. Yani A G N O'nuzla, akademik e, genel not ortalaması ile ya da GANO'nuz genel not ortalamanızla geçiş yapabiliyorsunuz. Bunun farklı farklı isimleri var. Yani genel olarak iki tane geçiş var. M Y P ile dostlar bakın, hazırlıkta olsanız, birinci sınıfta olsanız, ikinci sınıfta olsanız, üçte olsanız geçiş yapabiliyorsunuz. Birinci sınıfın birinci döneminde, güz döneminde, bahar döneminde bunda hiçbir problem yok. Ancak not ortalamanızla geçiş yapacaksanız bazı öğrenciler bunu tam olarak bilemiyor. Bakın gençler, genel olarak Türkiye'de en az iki dönem okumadan, yani birinci sınıf bitmeden genellikle üniversitelerin yüzde yetmiş, yüzde ellisi, yüzde altmışı diyeyim, e, not ortalamasıyla geçişi e, birinci sınıfın sadece sonunda kabul ediyor. Sonunda başlatıyor. Birinci sınıfın birinci döneminde başlamıyor. Yani bu konu birçok kişinin aklını karıştırıyor ama bazı üniversitelerde buna izin verebiliyor. Ya gençler, üniversiteler kendi içlerinde e, özel kurumlar, bağımsız kurumlar olduğu için hep her birinin yatay geçiş şartları çok fark ediyor. Bundan dolayı bu konuyla ilgili işte net şöyledir, net böyledir diyemiyoruz. Yatay geçiş üniversitenin kendi aldığı politikalara göre değişkenlik gösterebilen bir şey. Onun için bu tarz bir e, süreç sürece girecekseniz bence profesyonel birinden destek alın. Ben de yatay geçiş danışmanlığı yapıyorum. Çok cüzi bir miktarda da yardımcı olmaya çalışıyorum. Soru cevap şeklinde bir danışmanlık yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi ben ya da bir başkası bu süreçte bence birinden danışmanlık alın.